Merhaba, yeni bir ulaştırma ve altyapı gündemiyle beraberiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İstanbul'da devam eden önemli raylı sistem projelerinden Bakırköy Bahçelievler Kirazlı metro hattı inşaatında incelemelerde bulundu. Raylı sistem hatlarında yılda 2 milyar 393 milyona yakın yolcu taşındığını belirten Karaismailoğlu, ayrıca İstanbul'daki metro projeleri sayesinde 13.500'ü aşkın vatandaşın iş sahibi olduğu bilgisini paylaştı. 8,4 kilometrelik Bakırköy Bahçelievler Güngören Kirazlı metrosunun büyük bir ihtiyacı gidereceğine dikkat çeken Karaismailoğlu, hattın tamamlandığında saatte tek yönde 70 bin yolcu kapasitesine ulaşacağını, 7 adet istasyona sahip olacak projenin 2022 yılı sonunda tamamlanıp halkın hizmetine sunulacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca yapılan girişimler neticesinde 2020 yılında mevcut geçiş belgelerine ilave olarak Rusya'dan 7500 adet, Kazakistan'dansa 12.000 adet transit geçiş belgesi temin edildi. Covid-19 salgını nedeniyle geçiş belgelerine olan talebin arttığı ve temin edilen belgelerin kısa sürede tükendiği bilgisini aktaran Bakanlık, Ulaştırma Hizmetleri Düzenleme Genel Müdürlüğü'nce yapılan girişimler neticesinde ilave geçiş belgesi temin edildiğini bildirdi. Bakanlık ayrıca Türkmenistan güzergahının transit taşımalara açılması amacıyla görüşmelerin devam ettiğini, taşımacıların sorunlarının çözümü amacıyla yoğun çaba sarf edilmekte olduğunu ve son dönemde önemli kazanımlar elde edildiği bilgisini de paylaştı. Bir dizi ziyarette bulunmak için geldiği Batman'da temaslarda bulunan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da video konferans yöntemiyle katılıp konuşma yaptığı Batman Hasankeyf Gercüş Midyat yolu üzerinde bulunan Hasankeyf 2 Köprüsü'nün açılış törenine katıldı. Dicle Nehri üzerinde inşa edilen 1001 metre uzunluğunda bölünmüş yol standardında olan ülkemizin en uzun köprülerinden Hasankeyf Köprüsü'nün yöre halkının daha tasarruflu ve daha ekonomik bir şekilde seyahat etmesine imkan sağlayacağını belirten Bakan Karaismailoğlu, Hasankeyf Köprüsü ile zamandan 20 milyon lira, akaryakıttan 9 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 29 milyon liralık tasarruf elde edileceğini ifade etti. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.